Merhaba arkadaşlar. Bugün size yurt dışında çalışmakla ve yaşamakla alakalı bazı şeyler söylemek istiyorum. Bu konuyu tetikleyen ne oldu? Yurt dışından bir iş adamı arkadaşım geldi. Kendisi normalde Hollandalı ama Tayland'a taşındı ve orada bir iş kurdu kendisine. Orada devam ediyor. Bazı işler için buraya geldi. Ben de kendisine yardımcı oldum. Orada sohbet ederken söylediği bir konu vardı. Hollanda'dan Tayland'a taşınmasının temel sebeplerinden biri, birkaç sebebi var. Bir tanesi, en önemlilerinden biri şu. Çok fazla göçmen olduğu için ve bu göçmenlerin getirdiği bazı problemlerden dolayı artık Hollanda'da yaşamak istemediğinden dolayı Tayland'a gitti. Tayland'da daha sakin, daha sükunetli bir hayat yaşıyorum dedi. Zaten kendisi de 60 yaş civarında. Yani daha böyle sakin hayat isteyen birisi. Şimdi ben tabii bunu yapınca aklımda şu da canlandı. Bizim birçok arkadaşımız, genç arkadaşlarımız hep hayatını yurt dışında kurmak üzerine düşüncelere sahip olabiliyor. Hatta bununla alakalı yeterli bir donanımı olmamasına rağmen, hani dil olmayabilir, eğitimi olmayabilir veya bir handcraft, yani el ustalığı olmadığı halde böyle bir şeyler yapmak istiyor. Çünkü sosyal medya bize bunu öyle pompalıyor. Diyor ki oraya gittim, bir ay içerisinde araba aldım, şunu yaptım, bunu yaptım, şöyle böyle. Tabii realite kesinlikle böyle değil. Buna emin olabilirsiniz. Ben Avrupa'da da birçok ülkeye gittim, Amerika'ya da gittim. Sadece gerçekten çalışan insanlar kazanıyor ve sadece çalışmanız da yetmiyor sizin, bir de daha önemlisi, hepsinden önemlisi bir network'ünüzün olması gerekiyor. Yani orada tanıdıklarınızın olması gerekiyor. Size yol gösterenlerin, size orada yardımcı olabilecek olanların olması gerekiyor. Öbür türlü orada bir iş güç sahibi olayım, ben şöyle yapayım, böyle yapayım, çok zor. Niye diyeceksiniz? Bu şu anda Avrupa'da mesela yoğun bir şekilde bulunan milletler, diyelim ki işte Pakistanlılar var, Afganistanlılar var, Afrika ülkeleri var. Bunların hepsinin ikinci bir dili zaten işte İtalyanca oluyor, Fransızca oluyor, Almanca oluyor, bilmem ne oluyor. Özellikle Afrika düzleminde düşündüğümüzde şöyle bir şey var. Diyelim ki Fransa ve İtalya Afrika'da yıllar boyunca bir sömürge yapısı kurmuş ve orada kendi sistemlerini yerleştirmişler, kendi dillerini falan filan öğretmişler. Bu insanlar da o dilleri bildikleri için o ülkelere iltica ediyorlar, kaçak olarak gidiyor veya legal olarak da gidebilirler. Daha donanımlı oluyorlar size göre. Bizim gençlerimizin veya milletimizin dil öğrenme veya açıkçası çok fazla çalışma talebi yok. Yani o kadar bir isteğini ben görmüyorum. Onlarda ise daha fazla var. Yani böyle sınıf atlama kaygısı falan daha fazla olduğu için onlar daha donanıma sahipler maalesef.
Bizim sandığımızdan daha yüksek bir donanım var. En kötü ihtimalle donanımı olmasa el işçiliği noktasında sizden daha ucuza çalışacak, daha ağır işlerde çalışacak, bunları kabul edecek, daha uzun saatler çalışmayı falan filan kabul edecek, daha kısıtlı imkanlarla yaşamayı kabul edecek insanlar var. Bunlar sizin rakipleriniz yani. Yani sizin karşınızda hayatları boyunca belli bir ülkenin sömürüsü altında yaşayıp bu ülkenin kültürünü ve dilini öğrenmiş, sizden daha fazla uzun süreler çalışmaya, daha az paraya çalışmaya razı insanlar var. Şimdi bunları aşabilmeniz için sizin yeteneklerinizin çok üst sınıfta olması lazım ve orada yerleşik olan firmalardan iş teklifi almış olmanız lazım. Öbür türlü bir maceraya atılır şekilde ben giderim orada işimi gücümü bulurum falan derseniz hayal kırıklığına uğrayacağınızı kesinlikle söyleyebilirim. Bu söylediklerim tabii Batı dünyası için geçerli. Ama yurt dışı planlarınıza Afrika ülkelerini, Arap ülkelerini veya Uzak Doğu ülkelerini falan katarsanız bu daha isabetli olacak diye düşünüyorum. Daha önceki videolarımda da belki bahsetmişimdir. Tabii şimdi burada şöyle de bir şey de söylemek istiyorum. Biz şimdi bu göçmenlerle alakalı şimdi böyle dedik işte şu oluyor bu oluyor falan filan. Göçmenlerin çoğu ne yapıyor? Gittikleri ülkede maalesef oraya adapte olmaktansa orayı kendi özgürce istediklerini yapabilecekleri bir alan olarak görüp bence şuursuzca bir nasıl söyleyelim özgürlük alanı olarak görüyorlar. Yalnız bu özgürlük alanı dediği şey başkalarını taciz etmekten geçiyor. Hayatlarını bozmaktan geçiyor. Tabii ki bundan batılı insanlar, orijini batılı olanlar çok rahatsız oluyorlar. O yüzden de gelen göçmenlere, yabancılara karşı da bir ön yargı var. Tabii ki tüm göçmenler böyle mi? Asla. Çünkü çok yetenekli olanlar var, çok bilgili olanlar var. Sizin ülke zenginliğinize zenginlik katabilecek olan göçmenler de var. Ama bunların sayısı çok az. Şimdi elinde sonunda siz ön yargıların çok fazla olduğu, hatta göçmen düşmanlığının neredeyse legalize bir noktaya geldiği, göçmenlerin de bunu çok aşırı bir şekilde provoke ettiği bir ortama gideceksiniz ve gittiğiniz yerde sizden daha ağır şartlara hazır, daha fazla donanımlı insanlarla muhatap olacaksınız. Tabii şimdi bir bilgisayar yazılımcısıysanız göçmenlerin ne diyelim %95'ini zaten kafadan elleyebilirsiniz. Ama buna sahip olmanız lazım. Bunun dışında o göçmen veren ülkeler içerisinde de bilgisayar mühendisleri var. Anlatabiliyor muyum? Mesela en büyük bilgisayar mühendisleri Endonezya'dan, Malezya'dan, bir bakıyorum şeyden, Hindistan'dan çıkıyor. Siz bunlarla da mücadele edeceksiniz. O yüzden rotanızı Uzak Doğu'ya, Afrika'ya ve Arap ülkelerine çevirmenizi tavsiye ederim. Tabii buradaki Arap ülkeleri dediğimiz zengin ülkelerden bahsediyorum. Ben size gidin de Suriye falan demiyorum, hani oralara yerleşin diye ama Katar vardır, Birleşik Arap Emirlikleri var, Umman var, Suudi Arabistan olabilir. Afrika'da Senegal olabilir, Kenya olabilir, Nijerya olabilir. Şimdi gittiğiniz ülkede de özellikle Afrika ülkelerinde ya gitmeyi planladığınız ülkelerde demokratik bir algının gelişmiş olduğuna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani oraya gelen insanların hayatlarına ne kadar saygı duyuyor, ne oluyor, ne olmuyor, bunları takip etmeniz gerekiyor. Şimdi mesela Ruanda diye bir ülke var. 1991'de çok büyük bir katliam olmuştu orada. Kendi iç çatışmaları olmuştu. 1 milyondan fazla insan 1-2 ay içerisinde katledilmişti. Şimdi bu tarz yerlere gitmeniz tabii ki size bir şey kazandırmaz. Ama az önce bahsettiğim ülkelere giderseniz oralarda demokrasi algısı, yabancılara olan bakış açısı falan filan daha pozitif. Bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Demek istediğim yani Avrupa'nın yerlisi, vatandaşı, orijini %100 oralı olan adam, orada malı mülkü olan adam bile bırakıp gidiyor Tayland'a sırf o göçmen yapısıyla mücadele etmemek için, o sıkıntılarla yüzleşmemek için. Bu yüzden siz de hayallerinizi daha realistik bir duruma indirgeyin ve sosyal medyanın size pompaladığı işte ben gittim bir ay içerisinde araba aldım bilmem ne yaptım gibi fantastik konulara, yönlendirmelere kapılmamanızı önemli tavsiye ediyorum. Ne olur? Çok fazla zaman kaybedersiniz. Sağlığınızdan, sıhhatinizden olabilirsiniz. Psikolojiniz bozulabilir. Bu tarz bir ton konuyla karşılaşabilirsiniz. O yüzden dikkatli oluyoruz arkadaşlar. Bye.